Nerelerdeydin diye sorarsan Hep eskisi gibi diyeceğim Toprağı örten taşlardan söz edeceğim Sürdükçe kendini harcayan olmaktan Ben yalnız kuşların yitirdiklerini bilirim Gerilerde kalan denizi bilirim Bir de ağlayan ablamı Neden ayrı adlarla anılıyor ülkeler Neden günler yeni günleri izliyor neden koyu bir gece birikiyor ağızda? Neden ölüler? Nereden geliyorsun diye sorarsan, Bölüp pörçük kelimelerle konuşmak zorundayım. Ağzı zehir gibi yakan araçlar, çoğu çürümeyi yüz tutmuş hayvanlarla ve avutamadığım yüreğimle. Andaş değil yanımızda götürdüklerimiz, unutuşta uyumlayan sarımsı kumru değil, Yaşlarla kaplı yüzler, Boğazımıza yapışan eller Ve yapraklardan sıyrılan şey. Aşınmış bir günün karanlığı, Acıyı kanımızda takmış bir günün. İşte menekşeler, işte kırlanmışlar, Bize sevinç veren ne varsa, Geçici ve küçük duyarlılıkların yan yana göründüğü süslü kartpostallarda. Ama bu sınırın ötesine geçmeliyim dişlemeliyim sessizliğin çevresindeki kabul ne karşılık vereceğimi bilemem. Öyle çok ki ölüler ve öyle çok ki al güneşte yarılmış hendekler ve öyle çok ki gemilere vuran miğferler ve öyle çok ki öpüşlerle kitli eller ve öyle çok ki unutmak istedikleri.